Kızım, kızım. Ay, nerede bu kız gene ya? Daraldım zaten, çıkar şunu. Kızım neredesin? Ah, telefon nerede zaten? Ben şaşkınım zaten. Al, yok. Almış gitmiş vallahi. Ha kızım bak şimdi. Ee, öğretmeni dedi ki öğretmen dedi ki e, e, vallahi Berra Berracığım, ay ismini karıştırdım. Bak kendi, kendi ismini bile unuttum. Ay, neydi şimdi senin adın? Zeynep. Bak. Öğretmenim de söyledi ki çok zayıf notun var. Onun için hemen kitap okuyacaksın. Hemen şey yapacaksın. Tamam mı? Hemen yani ıh yani yani. Çabuk al ve kitap oku. Benim de gıdam geldi ya. Allah Allah.